Merhabalar arkadaşlar, Tatli Dil'e hoş geldiniz. Bugün çiğ sütten tereyağı nasıl yapılır onu göstereceğim. Bir önceki videomda çiğ sütten çökelek yapmıştım ve üzerine biriken yağları tereyağı yapmak için ayırmıştım. Şimdi bu yağımızı ocağımıza alarak kaynamaya bırakacağız. bir iki taşım kaynatıp ocaktan alarak tamamen soğumaya bırakıyoruz. Ben akşam kaynatmıştım arkadaşlar, sabaha kadar beklettim, o şekilde soğuttum. Standlı mikseri bizde yaptım ben arkadaşlar. Tereyağını daha çabuk oluyor, yoksa normal mikserde de yapabilirsiniz. Sıçramaması için kapağını kapatıyoruz. Açık olan yerlerinde ben alüminyum folyo ile kapattım. Çok sıçramaması için. beş altı dakika mikserimizi çalıştırıyoruz son devirde. altı dakika sonra mikserimizin kapağını açıyoruz. Gördüğünüz şekilde tereyağı olmaya başlamış. Üzerine ben bir su bardağı kadar soğuk su ilave ederek bir iki dakika daha çırptım. Tereyağımızı kaşık yardımı ile bir kabımıza alıyoruz. Soğuk suyla yağımızı gördüğünüz şekilde yıkayarak su berraklaşana kadar yıkıyoruz. Ben tam dokuz kere yıkadım arkadaşlar. Yağımızın kaliteli ve dayanıklı olması için iyice yıkamamız gerekiyor.
Tereyağımızı ben tuzlu yapacağım için biraz tuz serpiyorum. Siz istemiyorsanız bırakabilirsiniz arkadaşlar. Yoğurarak tuzumuzu eritiyoruz yağda. Çıkan suları ara ara döküyoruz. Kuru ve temiz, kokmayan kavanozlarımıza tereyağımızı yerleştiriyoruz. Kapaklarını kapatarak buzdolabında ben iki üç ay olgunlaşmasını bekleyeceğim. Bu şekilde tereyağı çok daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Eğer bekletmek istemiyorsanız hemen de tüketebilirsiniz. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Tariflerimi ve videolarımı beğenip paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.